Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, artık yeni hesabım bu. Şu an tabletten oynuyorum arkadaşlar oyunumu. Artık bu hesabı kasacağız. Ve yanımda kim var? Kardeşim. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün troll yapacağız ama troll de troll alacak arkadaşlar.
Sıra sıra troll yapalım mı?
Olur.
Hadi.
Şimdi şunu davet edelim.
Bak benim Benim trollüm çok güzel olacak.
Arkadaşlar hemen bekleyelim. Bakalım alacak mı bizi? Reddetti. Bu da reddetti. Arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesap böyle. Arkadaşlar yani bundan sonra bu hesapta oynayacağız. Bakalım. Aa. Kimin davet edeceğiz biz?
Başka şeye gir.
Kulüpten mi çıkayım?
Çık kulüpten. Güzel ailesi.
Şu çok iyi.
Adı hackerlar gir.
Evde kala girelim.
Evde kal, evde kal.
Arkadaşlar 6 kişi var bakalım. Ya bunların da hepsi şey. Şu en üstteki Sushi Jopi'yi davet edelim. Arkadaşlar bakalım gelecek mi? Gelecek mi? Gelecek mi?
Gelmeyeceği için.
Gelmiyor. İşte buyu şey yapalım. Davet edelim. Bunu bırakalım. İşte bu yaşasın. Ay gel. Laskopat var.
Laz da
Niye ki? Ha, Laskopat geldi. Arkadaşlar. Aa, mesaj yazamıyorum. Furkan ben niye mesaj yazamıyorum?
Bilmiyorum ki.
Biz niye mesaj yazamıyoruz lan? Ha?
Oyun bilmiyorum da oyun reddetti bizi.
2 dakikalık video çekmişiz de.
Biz oyunu
Jopi yeniden şey yapayım. Oyun bizi trolledi lan. Bundan çık. Git buna.
Neyse arkadaşlar ya, biz de sıra sıra oynayalım. Arkadaşlar en çok yükü alan kazanacak. Ama öyle yarışma marışma değil. Sadece oynayışına.
Evet.
Ben alırım oğlum seni.
Beni mi?
Ha.
İstersen bir kağıda yazalım, unutmuyoruz.
Ben yükümü unutmam.
Ben de unutmuyorum.
Hadi dur.
Koltuğa gitsene.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm.
4 yük.
4 yük. Bu da 5 yük.
Benim en kötü gülüşüm şu. Hiç beğenmiyorum gülüşümü.
Hop. Beni yakalayamazsın koçum. Ben öyle senin bildiğin çocuklardan değilim.
Öldüm galiba. Aa, ölmedi.
Gel gel. Ben senin bildiğin çocuklardanmışım. 5 yük.
5 yük mü?
Arkadaşlar ben 5 yük aldım.
5 yük aldım.
Bakalım bakalım kaç yük alacak.
Evet. Kesinlikle yapamayacağım abim, geçemeyeceğim. Geçemeyeceğimi çok iyi biliyorum. Ben mi seçsem?
Ha, arkadaşlık isteği var lan.
Kabul ettik. Neyse hadi bakalım.
Heh. Lan!
Ya!
Allah belanı ya.
Bu sayılmıyor, bu sayılmıyor.
Aynen bu sayılmıyor. Arkadaşlar biz bunu bitirip gelelim. Evet arkadaşlar biz maçı bitirdik geldik.
Şimdi bunu at bakalım.
Bunun bu da bizimki gibi.
3 karakteri var. 4 karakter.
Bu da Rosa. Bu Edgar. Oo, ay. Ne yapıyorsun? İyiyim vallahi ben. Sen nasılsın? Ben neyim? Ben karanlıkların adamı. Boğazım acıdı.
Ne?
Şarjımız kaç?
Arkadaşlar.
43.
Arkadaşlar.
Hadi. Al.
Evet.
Bakalım kaç.
Video devam ediyor değil mi? Evet. Video devam ediyormuş.
Bakalım kaç aldı.
Dur be. Şunu bir yükselsene.
Arkadaşlar arkamızda yanlışlık var, onu diyor yükselt diye.
Evet. Ben hiç kimseye gitmeyeceğim. Sadece kutulara gideceğim.
Ben 5 yük almıştım. Bakalım senin kaç yük var ya.
Birinci yüküm tamam. Ben ortaya gideceğim.
Ya bu beni yenecek ya. Oha ya.
Ay ay dur dur dur. Ölme ölme ölme. Ölme lan.
<laughs> Vurma oğlum, vurma.
Vurma lan YBC gibi.
<laughs>
Vurma oğlum. Niye vuruyorsun?
Dur ses.
Evet.
Yani. Hiç kimseye gitmeyeceğim. Hiç kimseye git. Kaç kaç kaç.
7 yüklü var. Of, 10 yüklü var, sen mıştın.
Galiba.
Yük kalmadı ki. <laughs> Kaybettin.
Yük kalmadı. Adam öldürmem lazım. İnşallah birisini keserim ya.
Oradaki bir yüklüydü.
Oy oy oy.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yükle kaybetti.
Hadi biraz daha. Hadi bunu sen kazandın.
Bunu ben kazandım. Arkadaşlar bunları da biriktireceğim. Asla harcamayacağım.
Büyük kutu. Evet.
Ondan sonra arkadaşlar sizinle birlikte taktik videoları çekeceğiz.
Büyük kutuyu açalım lütfen. Evet.
Ben de bakacağım artık.
Evet bakalım. Bakalım sen kaç yük alacaksın?
Ol işte. Gel. Ya!
Oo, bir yük değil mi?
2 yük.
2 yük.
Yok, bir yük.
Bir yük galiba.
Aynen öyle.
Bir kupa yedik.
Of of.
Hadi bakalım girelim arkadaşlar. Kaç dakikalık video bu arada bu? 7 dakika.
7 dakika olmuş.
8. dakikası da oldu. Ben şu kutuya gidiyorum hemen. 2 yük değil mi?
2 yük al kazanıyor. Ben bir yük aldım.
Bir yük mü?
Aç gözlülük yapmayacaktım orada ya. Bir yük alman lazım. O kırarken hemen bir tanesini kap. Oğlum sen de hemen kaçıyorsun ya.
Şunu kesebilirim, şunu kesebilirim. Hayır ya.
Oğlum niye kaçıyorsun? Dalsana. Alsana o yükü. Kazandın.
Çok iyiydi bu. Güzeldi.
Bitti oğlum, daha kaçmana gerek yok ki.
Ben oynamayacağım.
Niye?
Yok yok, şaka yaptım. Yenildim ya ondan. Kaç kupa? 2 kupa.
Şimdi birinci olacağım. İyi bak.
Koltuğu da alalım. Ben Colt'la oynayacağım. Ben Colt'la çok iyi oynuyorum.
Korsan Colt geldi.
Galiba evet. Değil mi? Evet, Korsan Colt.
Ben korsan.
Korsan Colt çok güzel ya. Şu büyük kutuyu açsana.
Ya hayır.
Belki bir şey çıkacak.
Kutu biriktireceğim, biriktireceğim.
Bakalım.
Cezalı kutu açılımı gibi bir şey. Kutu karakter çıkarma taktikleri yapacağız.
Hadi bakalım. Kaç kalacağım? Bakacağız. Sen direkt ortaya dalacaksın galiba. Sen kaç kalacaksın? Galiba ben bu sefer seni geçemeyeceğim. Öldüm. Galiba yok.
Kaçmadım ama internet çek. Ya bağırma bağırma. Ama internet çekmedi. Bana ne, saymam ki ben bunu. <laughs> Sinirlendim pardon. Arkadaşlar yanlışlıkla Furkan'a vurdum. <laughs>
Ben oynamayacağım ya.
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım.
Ben atayım mı?
Arkadaşlar bu elde attıktan sonra videoyu kapatıyoruz. Ben hemen şu elimi atayım.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Maalesef kötü bir şey oldu. <laughs>
Yani ondan videoyu durdurduk orada değil mi?
Ben yanlışlıkla Furkan'ı vurdum.
Ne olduğunu söyleseydim oha derdiniz. Ondan söylemiyorum tövbe.
Ben sizi keserim. Topunuzu keserim ben sizin. Yanlış yere düştüm koçum.
Sen beni geçtin. Yalnız.
Kazandım işte.
Din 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 din.
Selamun aleyküm. Allah belanı ya.
Aleyküm selam diyor adam da sana.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ekranın sağında ve solunda video var. İzlemeyi unutmayın. Tabi koyabilirsem var. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Tabletimde ilk videoydu.
Bay bay.
Bay bay.